Milliyet Gazetesi'ni Ercüment Karaca Bey'den alarak basın hayatına girdim. 80 yılında darbe oldu. Tarhan Bey'le bir vesileyle tanıştım ve gazetenin koordinatörlüğüne gelmeyi kabul ettim. Yazı işlerinden değil de daha ziyade idareden sorumlu ama yazı işlerinde de bayağı da muvaffak oldu, başarılı oldu. 84 veya onu takip eden yıllarda bir kalp problemi çıktı. Amerika'ya gitti, ameliyat oldu. Aradan geldi birkaç yıl geçti. Bu defa da Doğan Holding'in başına getirdik. Orada da uzun yıllar beraber çalıştık. Çok başarılı işler oldu. Ama hep gözü şeydeydi.
Siyasette.
Siyasette, gazetecilikte. Partileri de beğenmiyordu. Halk Partiliydi şeyden ama. Yani eleştirilmesi gereken insanın siyasi kimliğine bakmadan eleştirildi. Övülmesi gereken insanı da siyasi kimliğine bakmadan överdi. O kadar iyi bir adamdı. Tarhan Erdem herhalde eşi bulunmaz bir adamdı. Birbirimize güvendik, beraber olduk. Kaderde, kıvançta, tasada. Öldüğü saatte kadar da beraberdik. Daha yakın bir zamanda Kaya Bey, Tarhan Bey, ben bir arada olduk. Ben bir kitap yazıyorum, ona göndereyim de bak dedi. Olur dedi. Gönderemeden yolculuk ediyor.
Bir dostunuzu kaybettiniz.
Evet.
Evet, siyasi yelpazenin her kanadından insan vardı burada. Bu gerçekten Tarhan Erdem'in aslında birleştirici yönünü de ortaya koyuyor. Benim Tarhan Bey'le çok fazla tanışmışlığım yok biraz yaş itibarıyla. Ama son dönemlerinde, yani son birkaç senedir çok sık bir araya gelmiştik. Bizim hem vakıf çalışmaları hem siyasetin geleceği konusunda. Şunu gördüm her seferinde yaşı çok ilerlemiş olmasına rağmen vizyoner bir şeyler duyduğunda gözlerinin ışıldadığını, mutlaka Türkiye için, demokratik Türkiye için yapması gereken şeyleri ardı ardına sıraladığını ve bir bitmez tükenmez bilmeyen bir enerjiyle ve iç dünyasıyla kendini konuya çok verdiğini gördüm. Çok ilerlemiş yaşına rağmen kompleksiz, dürüst ve her fikre açık, her şeyi tartışmaya açık bir insandı. Cenaze törenleri çok şey anlatır insanların hayatında. Bazı insanların cenazesi yalnız kılınır. Bazı insanların cenazesi çok kalabalık olur.
Bazı insanların cenazesi kalabalık olur ama tek düze olur. Ama bazı insanların cenazesi hem kalabalık olur hem çoğunlukçu olur. O onların yaşanmışlığını gösterir. Cenaze törenleri bir aynadır bu bakımdan. Bence buraya gelen kalabalık da bunu gösterdi diye düşünüyorum.
Milliyet Gazetesi'nde Abdi İpekçi öldürüldükten sonra genel yayın müdürleri habire değişiyordu ve uzun bir süre Tarhan Erdem genel yayın müdürlüğü yaptı bizim gazetemizde. Birlikte çalıştık. O sırada Milliyet Sanat Dergisi'ni çıkarıyordum arkadaşlarımla. Tarhan Bey çok açık fikirli bir insandı. Karşısındakini dinlemeyi bilirdi. Birçok konuda aynı düşünceleri paylaşmadığımızı bilirdim. Ama yine de her düşündüğümü açık açık söylerdim ve o dinlerdi. Bir de şunu söylerdi. Zeynep'ciğim seninle kavga etmeye bayılıyorum derdi ve tartışırdık. Aynı görüşte olmasak, aynı şeyi savunmasak, aynı konuda hemfikir olmasak dahi o kadar bir geniş bakışı ve özümleyici, birikimli bir tavrı vardı ki karşısında sevgi, saygı uyandırmadan tartışılmazdı onunla. Her konuda tartışmayı da severdi. Bir düşünceyi, bir fikri kimin söylediği değil, nasıl söylendiği, nasıl savunulduğu önemliydi. Onun şahıslarla hiçbir ilgisi yoktu. Aynı şekilde kendisini de önemsemezdi o. Ama savunduğu düşünceyi önemserdi. Onun için de eşsizdi.
Şimdi Tarhan Erdem'i tabii tanımak gerçekten çok iyi bir şeydi bizim için. Kendisi bence siyasetin, bakanlığın ötesinde bir fikir düşünce insanıydı. Ve ülkemizin çağdaş uygarlığa ulaşması için çok güzel fikirleri vardı, araştırmaları vardı. Aynı zamanda ben kendisiyle daha çok da siyasetin de demokratikleştirilmesi, siyasetin daha üretken hale gelmesiyle ilgili yazılarını, kitaplarını çok paylaştım. Aynı doğrultuda benim de çalışmalarım vardı. O yüzden çok yakın bir diyalogumuz oldu. Yani dediğim gibi düşünce insanı, fikir insanı ve herkesle çok iyi diyalog kurabilen bir insandı. Siyasette de başarılı bir insandı. Çünkü siyasetin de yenilenmesini, demokratikleşmesini, üretken hale gelmesini, halka dayalı hale gelmesini savunan kitapları vardı. Nitekim bunları uygulama fırsatı da buldu bir zaman. Altan Öymen'in abinin genel başkanlık zamanında genel sekreter oldu. Ben de parti mesleğindeydim. O zaman da çok istişarelerimiz oldu. Ya özet olarak gerçekten ülkemiz için, siyaset için çok önemli bir insandı. Onu kaybetmekten büyük üzüntü duyuyorum şahsen. Dostları da öyle.
Ve bu gibi insanlara bugün de çok ihtiyacımız var. Yani düşünce temelinde bakabilen, herkese diyalog kuran, uygar tartışmayı bir kazanç olarak gören, buradan yeni çözümlere ulaşabileceğimizi düşünen bir insandı. Yani çok, çok farklıydı, çok üzüldük. Buradaki toplulukta gösteriyor ki çeşitli düşüncelerden insanlar var, başka partilerden insanlar var. Tarhan Erdem gibi insanlara ihtiyacımız var.
1900 sanıyorum 61'den sonra yapılan ilk belediye seçiminde Adalet Partili bir aday Nuri Bey diye bizzat bir eski vali seçimi kazanmıştı ama onun zamanında istifa etmeden seçime katıldığını ortaya çıkararak Yüksek Seçim Kurulu'na başvurup seçim yasasındaki ince noktaların ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan bir örneği yaşatmıştı. O tarihten hatırlıyorum Tarhan Bey'i. Tarhan Bey her ne yapıyor ise çok ciddi bir şekilde yapan ve dürüstlüğüyle insanların zihninde saygı uyandıran ve buna layık olan önemli bir aydınıydı Türk cemiyetinin ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi dünyasının son derece önemli bir mensubuydu. Kendisini tabii kaybetmiş olmaktan çok üzgünüm. Ama diliyorum ki ışıklar içinde gidecektir öbür dünyaya ve hiçbir zaman da unutulmayacak bir iz bırakmıştır dostlarının zihninde.
Tarhan Bey ile 1977'de tanıştım. İkimiz de parlamentodaydık. Ben de o zaman 32 yaşında bir genç milletvekiliydim. 45 yıldan bu yana da hiçbir gün ne dostluğumuz ne arkadaşlığımız eksilmedi. Hep de artarak devam etti. Ve rahmetlik vefatından bir gün önce de Bodrum'daydım. Aradı beni. Görüşelim dedi, özledim dedi. Cuma günü beraber yemeğe gidecektik. Ama maalesef hayatın doğal akışı kaybettik onu. Tarhan Bey'i tarifine ne cümleler yeter, ne kelimeler yeter, ne de benim söyleyeceğim sözler ona yeterli gelmez. Tarhan Bey'i tanıdığımdan bu yana Türkiye çeşitli sıkıntılar geçirdi, çeşitli zorluklar yaşadı. Kısmen de güzel günler oldu ama Tarhan Bey'in duruşunda, bakışında bu ülkenin geleceği için sapmayan, sarsılmaz bir inancı vardı.
Özetlemek gerekirse Tarhan Bey katıksız bir, yani katışıksız bir demokrattı. Tertemiz bir demokrattı. Müthiş bir yurtseverdi. Eksiksiz bir humanisti. Dostluğu ve ilişkileri sonsuz güvene dayanan bir insandı. Bu nedenle Tarhan gibi insanların tabiri caizse devlet adamı lafı ona az gelir diye düşünüyorum. Her kayıp mutlaka bir eksikliktir. Tarhan Bey'in kaybı, Türkiye'deki ortaya koymuş olduğu demokrat tavrı, ortaya koyduğu makaleler, yazdığı yazılar, kitaplar, araştırmalar hepimiz için hala bir ışık olmaya devam edecektir. Ben ondan incinmedim. İnşallah Allah da ondan incinmemiştir. Mekanı cennet olsun.
Tarhan Bey aşağı yukarı 40 yıllık bir siyaset arkadaşıyız. Son yıllarında da Bodrum'da yürüyüş arkadaşıyız. Bence o memleketin halini görerek kahrından öldü. Yani gerçekten her sabah buluştuğumuzda üzüntüyle başlayıp üzülüp yürüyüş boyunca da olayları gözden geçirdi ve bunun endişelerini anlatarak bir dönem geçirdi. Tabii ki bunu demokrat, namuslu, dürüst ve açıkça kendi partisine bu böyle olmaz, bu böyle gitmez. Bu partinin değişmesi, dönüşmesi gerekir dedi ve bununla ilgili tüm konuşmalarıyla, kitaplarıyla o dönemi anlatan ve bu dönüşümün yollarını açan bir anı bıraktı.
Hem Tarhan Bey'le çok yakın ilişkiler içerisindeydim, kişisel ilişkiler. Hem abisi Allah selamet versin, büyüğümüz Hayri Erdem Bey'le ekonomi yönetiminde beraber çalıştık. Aile olarak da çok kıymetli, saygıdeğer bir aile. Tarhan Bey ayrıca bir aile. Ve son dönemlerde Türk siyasetiyle ilgili çok kıymetli kitaplar da yazdı. Hem anayasayla ilgili hem siyasi partilerin durumlarıyla ilgili. Çok değerli, fikri anlamda çok değerli bir siyasetçiydi, büyüğümüzdü. Allah rahmet eylesin.
Haklarınızı helal edin.